Ceylan avcılardan kurtulamamış.
Prenses Sofya'nın selamıyla. Prenses Adelfa size emanet Alişar Bey.
Ya Sofya? O nerededir? Gelmediğine göre daha mühim işleri mi var?
Prenses Sofya kurmuş olduğumuz ittifakı güçlendirmek için çalışıyor Alişar Bey. Kendisi size anlatacaktır.
Kayı Obası ile işimiz bittiğinde Geyhatu'ya prensesi kendi ellerimle teslim edeceğim. O vakit bu uçta ne Osman kalacak ne de Kayı Alpları. Melik, prensesi zindana indirin. İstirahatine orada devam etsin.